Var.
Bırakmıyorlar Ayşegül. Onlar.
Onlar.
Onlar işte.
Ben, ben, ben bizi farklı sanmıştım. Yalan yok, harbi kanmıştım. Sen bana nasıl baktın bilmiyorum ama ben sana farklı bakmıştım. Duygularım varmış bilmiyordum. Sana her gece kendimi söylüyordum. Çok önemsedim görmediğim birisini, aynı ilgiyi senden bekliyordum. Seni koydum hayatımın merkezine ama sen benimle takıldın öylesine. İyi giderken her şey böylesine. Buna değdi mi hiç bana söylesene. Hallederdik, hiç zor değildi. Artık adın yavrum değil. Bir müziğimde sana zaafım var demiştim, artık zaafım değil. Arayan bulur bir şekilde yolları. Gitmek için yarattı sorunları. Ama yavrum yalan söylemeyeceğim. Çok istedim benim kızım olman. Zaman olmadan bunları çözemezsin.
Onu vursana, canı
Siktir et dersin ama edemezsin. Bir rol yaparsın inanırlar. Dönmek istersin ama dönemezsin. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Ruhum seni affetmez. Eğer ben seni affetsem geceler
Direnmek değil, teslim olmak.
Vurmasak dediği bana ise bir vuruş yaptı.
Yeşil var.
Yeşil bir yeşil yeşil. Yeşil kapı. Son kolon, son kolon.
Sal bakayım.
Kurdum yeşili.
Sal.
Infosu yok. Bizim Bizim
Kanka kendi rampası. Bizim rampası. Pardon.
Yapamayacaksan vazgeç. Varsa cesaret saldır. Celo harbici bro aga savage. Özenle delinir baldır. Bir günde delirir akıllı gelen hep. Vallah bu cihaz yardır. Allah yukarıda kalmadı ihsan. Her gün çekerek tükendi sabır. Tü tü tükürdüm üstlerine. Bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim iten gölgelere. Arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Ihlan ayık ol düşkün. Üzerime on dört bağlanmışken. E ne yapalım işler güçler. Ucuz fiş sahte gülüşler. Ayarsız bizdeki güçler. Sayarsınız yıldızları fişler. Sabah manitalar, gece polisler kovalar. İkisi de yormayı ister. Çıkar makinalar, hani asımlar. Çok ciddisiniz siz ve cicişler.
Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Ruhum seni affetmez.
Oğlum bu ne güven bomba falan.
Geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez.
Bak niye bomba atıyor?
Oğlum adam bana dönüyordu lan.
Bence kemer girebilir abi bir tane. Boşta. Orta kolon öldü.
Orta kolon, orta kolon.
Helal lan.
Nice oğlum.
Şunu da alayım da.